Start verilmek üzere. Start şimdi verildi ve Sakarya koşusu başladı. üç numarada Denso iki boy kaybetmişti. Yine onların beş altı boy kadar gerisinde kaldı. on numarada Mucize Kız. Startla birlikte öne gelen isim yedi numaralı Subutay oldu. iki iki buçuk boy fark yaptı. bin altı yüz direğin önde geçti. iki numaralı Bold Sea Rover ikincilikte. iki boy gerisinde dışarıda bir numaralı AEGEAN Final. Boyun farkıyla geride. İçeride beş numaralı Alafa. Ondan iki boy gerisinde dokuz numaralı Jador. Hemen dışına doğru geliyor üç numaralı Denso. Onların bir boy kadar gerisinde dört numaralı dokuz Bakırlı, yanlarında altı numaralı Maximus Boy. Onların iki boy kadar gerisinde ise on numarada Mucize Kız sırasıyla Safkanlar koşuda son bin metreye giriyor. yedi numarada Subutay liderliğini sürdürüyor. Koşuda aradaki farkı iki iki buçuk boy olarak koruyor. iki numarada Ball Sea Rover onun en yakın takipçisi. Bir boy kadar geride bariyer dibine yakın beş numarada Halafa üçüncülükteki yeri tutuyor. Onun bir buçuk boy gerisinde bir numarada AEGEAN Final bekliyor. Onun yarım boy gerisinden içeriden dokuz numarada Jador önleri akıyor. Bir boy geriye altı numarada Maximus Boy geliyor. Daha sonra üç numaralı Denso, dört numaralı dokuz Bakırlı ve on numarada Mucize Kız sırasıyla Safkanlar düzlüğü görmek üzere. yedi numaralı Subutay yarışın başından beri önde ve Sakarya koşusunda artık taylar son düzlükte. yedi numaralı Subutay liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan iki numaralı Bold Sea Rover, onun dışından bir numaralı AEGEAN Final, ortalardan beş numaralı Alafa atak yapıyor. Koşuda son dört yüz metreye şimdi girildi. Dış kulvardan bir numaralı AEGEAN Final geliyor. Rakiplerine hakim oluyor. AEGEAN Final liderliği alıyor. bir numaralı AEGEAN Final farkı iki buçuk boya kadar çıkarıyor. Son yüzde fark üç boy. AEGEAN Final önde. AEGEAN Final adını ezberletiyor. Sakarya koşusunu AEGEAN Final kazanıyor. on numaralı Mucize Kız ikinci oldu. iki numaralı Bold Sea Rover üçüncü. üç numaralı Denso dördüncü. dokuz numaralı Jador'da yarışın beşincisi oldu. bir numaralı AEGEAN Final yine Ayhan Kurşun'la kazandı. iki numaralı Bold Sea Rover'la Eküri start aldı.